Bu arada ilk dosyamız, hemen başlayacağımız dosyamız tartışmaların en fazla doruğunda olan bir konu. Güneydoğu'daki korucular. Gündemin en önemli konusu kimdir bu korucular? Sistem nasıl işliyor? Bu korucular kaç para kazanıyorlar? Acaba yeni paralı bir ordu mu doğuruyoruz, kuruyoruz? İşte bu soruların yanıtlarını size getirdik. Hemen dosyamıza geçelim efendim.
Bu öyle bir meslek ki Anadolu'nun batısında rastlayamazsınız. Bu mesleği baskın, yıkım ve ölüm doğurdu. Dünün çiftçileri, hayvancılıkla geçinenleri, esnafı traktör, pulluk, sapan yerine silah kullanmaya başladı. Silaha sarılanların sayısı arttı, arttı ve küçük bir ordu haline geldi. Mesleğin adı koruculuk. Korudukları evleri, köyleri, hatta bölgeleri. Töreyi, toprağı biliyor, aynı dili konuşuyorlardı. Onun için seçildiler. PKK'nın kanlısı oldular. Bu kan davasında yüzlercesi yaşamını yitirdi. Aileleri yok oldu. Evleri, köyleri yakıldı, yıkıldı. Ölüme alışılır mı? Alıştılar. Çareleri yoktu. Hayvanlarını sattılar. Tarlalarını terk ettiler. Koruculuğa sıkı sıkıya sarıldılar.
Daha önce bizim hayvanlarımız vardı. Hayvanlarıyla biz geçinip gidiyoruz. Biz mecbur olduk, köyümüzü biz terk ettik, buraya geldik. Şu anda biz mecburuz, koruculukla meşgul oluyoruz. Başka hiç bizim bir işimiz yok.
Aradan yıllar geçti. Koruculuk ateşten gömlekti. O gömlek bir süre sonra üniforma oldu. Mesleğe dönüştü. Geçim kaynağı oldu. Geçmişi, bugünü ve geleceğinde sorunları ve soru işaretlerini beraberinde taşıyarak. Koruculuk mesleğinin artık bir tarihi var. 10 yıl önceydi. PKK'nın eylemleri henüz emekleme aşamasındaydı. Örgüt bölge halkına gücünü kanıtlamak istiyordu. Strateji tekti. Önce halk tarafsızlaştırılmalıydı. Sonra örgütün gücünü anlamalı ve örgütü desteklemeliydi. Böylece lojistik destek sağlanacaktı. PKK halkı devlet yanlısı olanlar ve olmayanlar diye ikiye ayırmıştı. Devlet yanlısı olarak tanımladıkları köyler ve aşiretler örgütün başlıca hedefiydi. Örgüt vurkaç taktiği uyguluyordu. Basılan köylere güvenlik güçleri zamanında ulaşamıyordu. Devlet de karşı önlemini aldı. Köylüler silahlandırılacak, herkes kendi köyünü koruyacaktı. 1985 yılında Jirke aşiretine bağlı köylerde uygulama başlatıldı. Silahlı köylülere gönüllü köy korucusu adı verildi. Devletin verdiği silahlarla köylüler savunma timleri kurdu.
Bu çok önemli bir aşamaydı. Bölgenin coğrafyasını tanıyan, dilini bilen, adetlerini yaşayan bir yedek güç oluşturulmuştu. Böylece güvenlik güçlerinin işi kolaylaştı.
84'ten, 85'ten başlayarak yani PKK dediğim bir terör örgütü çıktı. Bunlar aşiretlere en üst ağa kısımlarına, onların ölmesini, onları vurmasını göze alarak bunları vurdu, öldürdük.
Biz buna müdahale ettik ve bunun bedelini de ödedik. Şimdi dağlarda kalmamış PKK. Bu üç aşiretin yüzünde. Silahlandık. Devletin güvenlik güçleriyle birlikte onlara ağır darbeler indirdik.
Daha sonra gönüllü köy koruculuğu yaygınlaştırıldı. PKK'nın eylem yaptığı her yere korucu yerleştirildi. Devlet köylülere iki seçenek bırakıyordu. Birinci seçenek PKK'ya karşı köyün bütün erkekleri korucu olacaktı. İkinci seçenekte ise korucu olmak istemeyen köyler güvenliğinin zamanında sağlanamayacağı gerekçesiyle boşaltılacaktı. PKK'nın etkinliği henüz bölgede hissediliyordu. Kimi köyler korucu olmak istemedi. Ancak 1992-93 yılları bir dönüm noktası oldu. Nevruz olayları ile birlikte devlet bölgede yeniden etkin oldu. Gücünü hissettirdi. Korucu olmayan köyler hızla boşaltıldı. Köylüler evlerinden, topraklarından, hayvanlarından olmamak için koruculuk sistemini kabullendi. Aşiretlerin tamamına yakını koruculuk sistemini benimsedi.
Şimdi aşiret reisleri korucu kadrosu istedi. Devlet de verdi. Bunlarla devlet de işbirliğiyle teröre karşı çıktı. Yani 1991-92 olayları göz önünde bulundurarak aşiretler teröre karşı çıktı.
Bu arada devlet de gönüllü koruculuk sistemini geliştirdi. Artık geçici köy koruculuğu başlamıştı. Yani koruculuk yapanlar karşılığında maaş alacaktı. Bölgede yaşanan terör nedeniyle hayvanını otlatamayan, tarlasını ekemeyen, ticaret yolları tıkanan köylüye yeni bir geçim kaynağı doğdu. Koruculuk artık sadece askeri bir önlem değil, meslek olmuştu.
Ah da vere le oy vere le le oy vere le le vere le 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 le
Olağanüstü halin uygulandığı illerde halen 55 bin civarında köy korucusu bulunuyor. Koruculara aylık ortalama 12 milyon lira maaş veriliyor. Devletin köy korucularına yaptığı yıllık ödeme 8 trilyon lirayı buluyor.
Önceki yıllarda kendi giysileriyle nöbet tutan koruculara şimdi üniformalar dağıtılıyor. Silah ve mühimmat da devlet tarafından veriliyor. Böylece koruculara yapılan harcama yıllık 20 trilyon lirayı buluyor. Korucular sadece köylerini korumuyor, aynı zamanda güvenlik güçleriyle operasyonlara gidiyor, iz sürüyor. Korucu köyleri PKK'nın başlıca hedefi. PKK'nın caş yani hain diye nitelediği korucu köyleri kale gibi korunuyor. Köylerde ekonomik yaşam durmuş, hayvancılık, tarım yapılamıyor. Yaşam sadece koruculuk maaşıyla sürdürülüyor.
Sadece bu devletin bize verdiği yetki ve verdiği yardım, koruculuk sistemin dışında herhangi bir gelir yok bizde.
Gerilim ve korku yaşamın bir parçası olmuş. Çocuklar silahla büyüyor. Bildikleri tek meslek koruculuk. Onlar büyüyünce korucu olmayı hayal ediyor. Korucu köylerinde hayat eskisi gibi akmıyor. Çocuklar gece yarıları tüfek sesleriyle, roket sesleriyle uyanıyor. Onlar evlerinde, okullarında babaları kadar silahla tanışık yaşıyor. İlk günlerde eli silah tutan herkese korucu olma şansı tanınmış. Bu nedenle de 15 yaşından 65 yaşına kadar önüne gelen korucu olmuş. Koruculuk geçim kapısı. Kimi ailelerde korucu sayısı rekor seviyede. Tabii kazançta. Sonra korucular palazlanmış. Devletin otoritesi onları kollamış. Kimi korucular silahın gücünü fark etmiş. Kız ve silah kaçırmışlar. Kan davasında devletin silahını ateşlemişler. Yani görevlerini kötüye kullanmışlar. Son 10 yılda 1000'e yakın korucu görevden uzaklaştırılmış. Devlet aşiretleri koruculaştırdı. Doğu'nun tarihi yeniden canlandı. Yüzyıllardan kopup gelen bir gelenek yeniden dirildi. 2000'li yıllara giderken bölgeye töre hakim oldu. Devlet aşiret reisleriyle anlaştı. Reisler de koruculuk kadrolarını dağıttı.
Korucu kadrosu lazım olduğu takdirde şimdi aşiretten adam gelip aşiret reisine söyler yani. Bu töremizde vardır.
Koruculukla güçlenen aşiretler bu gücü siyasi nüfuza dönüştürdü. Genelde merkez sağ partileri destekledi. Şırnak örneğinde olduğu gibi hemen bütün yerel yönetimler aşiretlerin eline geçti.
Hepimiz bir göbekten bir akraba olduğumuz için her birbirimizi tanıyoruz. Mesela Antalya'daki Mamkuranlı ben hangi partiyi tercih ediyorsam o da oraya oyunu veriyor. Bana telefon açarak, benimle danışarak oyunu kullanıyor.
Politikaya da girmek istiyoruz. Tabii bu da aşiretin menfaati oluyor.
Koruculuk sistemi öylesine hızlı büyüdü ki yasal düzenlemeler bu gelişmenin arkasında kaldı. Küçük bir ordu haline gelen 55 bin korucu kadrosunun tamamı geçici. Yani herhangi bir güvencesi yok. Rahatlıkla işten atılabiliyor. Bu nedenle de işini kaybetmek istemeyen korucu aşiret reisinin sözünden çıkamıyor.
PKK yani hepimizi tanıyor mesela. Korucu kaldığında devlet bize sahip çıkmasa ne batıya gidebiliriz, çalışabiliriz, ne de burada rahat çalışabiliriz. Kimse iş vermez. Zaten yani millet bizi sevmiyor yani. İş vermez tabii.
Korucular çatışmaların en önünde savaşıyor. Ancak şehit olduklarında ya da sakat kaldıklarında ailelerine herhangi bir maaş bağlanmıyor. Sosyal güvenceleri yok. Yaralanana 30 ila 250 milyon lira arasında, şehit olana da 900 milyon liraya kadar bir kerelik yardım yapılıyor. Sonra unutuluyor. Korucu sigortasız olduğu için sağlık sorununu devlet çözmüyor.
Şehit olunca bu insanlar normal maaşlı bağlanmalı. Yani gerçek hocam. Yani tazminatını alıyor, yeterli olmuyor. Yani enflasyon vesaire konularda. Benim görüşüm işte sosyal güvence gerekli. Ve daha çok randıman alınacağına inanıyorum.
Korucular son 2 yılda askeri komutanlıklar tarafından daha sıkı denetleniyor. Geçmişte yapılan hatalara daha az rastlanıyor. Ancak bu küçük ordunun yetkisi ve eylemlerinin sınırı belirsiz. Yasaları yok. Emirlere göre hareket ediyorlar. Koruculuk artık bir meslek. 55 bin hane kurşuna endeksli silaha dayalı bir ekmek kapısından besleniyor. Doğuda silahlı 3 güç var. PKK kendi kurallarıyla, güvenlik güçleri olağanüstü hal uygulamasıyla hareket ediyor. Artık korucular için de bir kural gerekiyor. Korumaları gereken adliyeleri basmayan, bölgede kurulmaya çalışılan asayişi silahıyla bozmayan, geleceği güvence altında olan yeni bir koruculuk sistemi gerekiyor. Belki de gerekmiyor. Belki de her şeyden önce kanın durması gerekiyor.
Güneydoğu aslında en önemli sorunumuz. Ancak dikkat edecek olursanız Güneydoğu'da ne olduğu, insanların nasıl yaşadıkları, oralarda neler olup bittiğini tam olarak bilemiyoruz. Hep küçük küçük parçalarını biliyoruz. İşte en son örneklerinden biri korucular. Daha korucuların o kadar büyük sorunları var ki korucularla ileride nerelere varılabileceği konusunda yüzlerce soru işaretleri var. Ama hiç biz bunlarla henüz ilgilenmiyoruz veyahut da ilgilenmemiz de pek istenmiyor.